Dünyadan Haberlere Dış Haber Editörümüz İlker Koçaş'la devam ediyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Melis.
Yoğun bir gündü değil mi?
Evet.
Çok yoğun bir gündü. Evet.
Çok net bir şekilde öyleydi.
Ve seçimde yaptı A B D halkı. Dün de biraz e, müzayede dolayısıyla konuşmuştuk seninle. Şimdi e, seçimin kazananı artık Cumhuriyetçi aday Donald Trump, net bir şekilde diyebiliriz.
Evet.
E, ve aslında sizlere bahsederken dün e, hatırlatayım, bir e, New York temsilcimiz Betül Yürük'ün yanında bir seçmen vardı. Trump yanlısı olduğunu söylemişti. Yani aslında tabii ki çok ciddi bir destek var oylarla da net şekilde kanıtlanan ama bir taraftan da öfke var. Yani Trump gibi bir karakter olduğu zaman e, çok olaylı e, dönemler yaşamış ve çok da tepki çekmiş bir e, aday olduğu için eleştiriler de beraberinde geldi değil mi?
Evet, öfke de dinmiyor.
Biraz bu taraftan da bakalım bugün.
Evet, işin madalyonun bir de o tarafı var. Tabii eleştirenler hep aynı soruyu soruyorlar. Trump nasıl oy kullanabildi? Biliyorsun kendisi New York'ta açılan sus payı davasında otuz dört suçlamayla karşı karşıya kalmış. Hepsinden de suçlu bulunmuştu. Biliyorsun A B D eyaletlerinde çok farklı yasalar mevcut. Bazı eyaletlerde suçlu bulunan kişilerin oy vermesi neredeyse imkansız derecede zor. Bazı eyaletler hapishanede dahi oy vermeyi imkanlı hale getiriyor.
Bu çok çarpıcı ya. Hapishanede dahi oy kullanabiliyorlar yani.
Evet, ya aslında elli farklı devletin bir araya geldiği bir birlikten bahsediyoruz. Haliyle eyaletten eyalete de kanunlar değişiyor.
Değişiyor, evet.
İşte biliyorsun Trump oyunu Florida'da kullandı. Florida'da suçlu bulunan kişilerin oy kullanması son derece zor. Bu soru bu yüzden soruluyor.
Hı hı.
Ancak Trump iki bin yirmi bir yılında değişen bir kanun sayesinde başkan seçildiği seçimde kendisine oy verebildi. Florida yasaları aynı zamanda şunu da söylüyor. Söz konusu kişi yargılandığı eyaletin kanunlarına göre bu durumdan, bu durumla yargılanacak deniliyor ve New York yasaları iki bin yirmi bir yılında şu şekilde değiştirilmişti.
Hı hı.
Söz konusu kişi suçlu bulunsa bile hapishaneye girene kadar A B D başkanlık seçimlerinde oy kullanabilir. İşte Trump bu sayede kendine oy verebildi seçimi kazandığı bu seçim yarışında. Bir de şu bilgiyi paylaşalım. Trump'ın cezasının yirmi altı Kasım'da artık netlik kazanması bekleniyor.
Hı hı.
Ancak hapishaneye girmeyeceğini de zaten Betül de az önceki yayında bize aktardı. Hapishaneye girmeyeceğine yine de kesin gözüyle bakılıyor diye de bunu da belirtelim.
Evet, Trump ne şekilde oy kullandı? Tabii söz konusu Amerika olduğu zaman farklı denklemler, eyalet farklılıkları ortaya çıkıyor. Ünlülerin e, kimin Trump'ı desteklediğini, kimin e, Kamala Harris'i desteklediğini zaten bol bol Betül bizlere anlattı. E, bir taraftan da tabii destekleyenleri konuştuk ama eleştirenleri çok da fazla konuşmamıştık. Az önce de söylediğim gibi hem oy anlamında bunun nasıl olduğunu soruşturuldu hem de ünlülerden tepkiler de geldi Trump'ı desteklemeyenlerden.
Evet, yine bir tarafta bir sevinç dalgası var, bir tarafta da öfke var diyebiliriz.
Evet.
Ünlü isimlerden de Trump'a tepkiler dinmiyor desek yeridir. Tarantino ile başlayalım. Çok üzgünüm paylaşımını yaptı Tarantino ve e, şu ifadelere yer verdi. Elimden gelen her şeyi yaptım. Amerika iki yüz kırk sekiz yaşında hayatını kaybetti. Aslında burada Amerika'nın e, Yaşına bir vurgu yapılıyor.
Oo.
Artık Amerika tarihinin sonuna geldik deniliyor. Christian Applegate biliyorsun kendisi C N B C'de yayınlanan e, bir diziyle hayatımıza girmişti. Evli ve çocuklu.
<laughs> Evet.
Belki hatırlarsın. E, o da sert tepki gösterenlerden biri. E, çocuğum bir kadın olarak hakları elinden alınabileceği için ağlıyor paylaşımını yaptı. Ama en sert paylaşım John Cusack'tan geldi. Şu ifadeleri verdi Cusack. Ülkenin hüküm giymiş bir suçlu, tecavüzcü ve Nazi'ye oy vererek kendini yok etmeyi seçmesi derin bir nihilizm işaretidir diyerek aslında çok sert bir, çok gerçekten sert bir açıklama.
Sert açıklamalar, evet.
Ee, ünlü yazar Stephen King o da e, tepkisini sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla dile getirdi. Aslında biraz da tabiri caizse edebiyat parçaladı diyebiliriz. Ee, güzel ama kırılgan ürünleri satı, satan pek çok dükkanda şu uyarıya rastlarsınız dedi. Tutması keyifli ama bir kez kırıldığı zaman satılmış olur. Onu satın almak zorunda kalırsınız. Demokrasi de tam olarak böyledir diyerek aslında, değil mi?
Uhu. Hangisi birbirinden sert onu düşünüyorum şu an.
Aslında hepsi birbirinden farklı göndermelere ev sahipliği yapan.
<laughs> Felaket, evet.
Bir de A B D'li şarkıcı Cardi B, o da duygusal bir mesaja yer verdi sosyal medya hesabında. Umarım bu gece ne olursa olsun milyonlarca insan onunla gurur duyuyordur dedi Kamala Harris'i etiketleyerek. Çünkü biz kadınlar olarak seninle gurur duymaya devam edeceğiz dedi.
Evet. E tabi bu da çarpıcı çünkü ilk kadın adayı olması da orada başka bir konuydu.
Evet, aslında adını tarihe de yazdırması aslında içten bile olmayacaktı seçimi kazanabilseydi.
Cardi B de, evet, Cardi B de buna değinmiş zaten. Ee, kadın vurgusu da son derece önemli olmuş. Meta'dan bahsedeceğiz. Platformlardaki yeni siyasi reklam yasağının bu hafta sonuna kadar uzatıldığını açıkladı zannediyorum.
Evet.
Bahsedelim bu yasadan ve neden uzatıldığını da aktaralım.
Biliyorsun Meta'nın bu seçim sürecinde siyasi reklamlardan ağzı bir hayli yanmıştı. Bu nedenle hatta Zuckerberg'ün kameralar karşısına geçip özür dilemişliği, Senato'da aslında ifade vermişliği bile var. Hal böyle olunca bu yasa yürürlüğe girdi. Aslında altı Kasım'da, yani seçimin bitmesiyle beraber kaldırılması gerekiyordu. Meta işi biraz daha sıkı tutuyor diyebiliriz. Bunu birkaç günlüğüne de hafta sonuna kadar da uzatma kararı aldılar. E, hafta sonundan sonra söz konusu yasak yeniden kalkacak ve siyasi reklamlar hem Facebook'ta hem Instagram'da yayınlanabilecek.
Evet. Evet, önlem. Sıkı bir önlem.
Önlem, önlem, evet.
Çikolata sever misin? Çok alakasız bir konu <laughs> farkındayım.
Bu arada çok severim.
<laughs> Ama bizim için önemli. Şimdi biraz ona değineceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin diyelim.